Evet, yavru kediler yeni 3 4 tane var. Yavru kediler yeni katıldı. Tekir kediler, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Boncuk. Bütün kedilerim burada. Bu saatte buluşuyoruz. Mamalarını veriyorum. Yer kirli demeyin, yer temiz. Niye kap yok? Çünkü çöpçüler atıyor o kapları, bir daha bulamıyor. Her yer kap dolu zaten. Atmışlar gitmiş yani, benim kapları kimse burada tutmuyor. Bir de çok mama verince dikkat çekiyor kaplar, o kapları atıyorlar. Bir de niye bu kedilere mama veriyorsun diye kızanlar var. Bu da ayrı bir sorun. Ama hiçbir şey umurumda değil. Bunlara mama vermeye devam edeceğim. Bunlar ağzı olup dili olmayan sessiz kulları, Allah'ın sessiz kulları. Bunlara bakacağız, yedireceğiz, içireceğiz. Başka çare yok. Yoksa bu çocuklar aç kalır. Doğal ortamları da gittikçe binalar yapılıyor. Avlanma yetilerini de kaybediyorlar. Ancak hayatlarına biz mama verirsek devam edecek. Sularını değiştiriyorum sık sık. Elimden geleni yapıyorum. Tabii benim dışımda da bunlara Allah razı olsun bir sürü mama getirip veren insanlar var. Hepsi de sağ olsun. Bunlar sıkıntı yaşamaması için tüm tedbirler alıyoruz. Bu da has kedim benim, Beşiktaş. Kuyruğu kesik boncuk. Galatasaray. Yavru kedi. Trabzon. Fenerbahçe, hepsi burada. Bütün futbol takımları burada. Hepsine birer isim koydum. Hadi bakalım güzel çocuklar. Afiyet bal şeker olsun. Korkma, gel. Sen çok güzel bir kedi olacaksın ha. Gel. Gel güzel kedi, gel. Bunlar da hep siyah kedi olmuş. Gel. Sen ne güzelsin öyle. Pis, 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 pis. Gel. Çok güzel bakıyor. Güzel suratlı. Badem. Kuzum, ne haber? Bademim benim, güzel kedim benim. Badem. Beşiktaş'ım. Beşiktaş. Beşiktaş. At, pis, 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 gel. Hadi bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Evet. İşimiz bitti. Gel, Beşiktaş benden ayrı muamele istiyor. Ayrı yerde mama istiyor. Ona mama vereceğim. Bu kedi de yaşlı. Yanımıza da gelmedi hiç. Niye gelmedin kuzum? Karnın mı tok senin? Ha? Güzel kedi. Yaşlandım be. Kaç yıllık kedim benim. Hadi bakalım güzel kedim.